Paspas patates yapımı. E, patatesler soyulduktan sonra, yani soyacakla soyulduktan sonra çekilmesi gerekir. E, ya böyle bir profesyonel e, mandolin veyahut da e, şu bizim bildiğimiz e, rendenin şu büyük e, kısmıyla patatesler çekilir. Tava kızgın. Çekilmiş patatesin içerisine tuz, biber, maydanoz, sarımsak isteğe bağlı karıştırıyorum. Kızgın tavaya yağ biraz, biraz da şöyle. Daha sonra hemen kararmadan önce hemen tavaya atıyorum. Şöyle bir kevgirle üzeri düzeltilir, yani şöyle hafif bastırarak şu kenarları şöyle yaparak düzeltiyorum. Patatesim artık oynadı. Altı yavaş yavaş kızarmaya başladı. Bak şöyle bir dakika, şöyle bir göstereyim. Şöyle bir göster. Yakında çevireceğim. Paspasın altı kızardı. Şimdi alt üstüne çevireceğim. Ve burasını da pişireceğim. Pişime yakın tereyağı ilave ediyorum şöyle. Kenarlarına veya üzerine. Yani tereyağlı olmasını sağlayacağım. Paspas patates pişti. Eğer piştiğinden emin değilseniz tepsiye alıp e, fırına verilerek e, beş on dakika pişmesi tamamlanabilir. Ama şu anda benim paspas patatesim pişti yani.